Süpermarket Simülatör ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Dead by Daylight bekliyordunuz ama Süpermarket Simülatör vardı. Bu oyun da yeni çıkmış bildiğim kadarıyla. Güzeldi yani. Oyunu biraz oynadım. Şu an ilk başından başladım. Sizinle birlikte oynamak için. Böyle başlıyoruz. Şurada bir kutu var herhalde. Bu kutuyu alacağız. Open. Aynen yerleştireceğiz. Yerleştirdik. Şimdi biz bunu gideceğiz çöpe atacağız. Bu şekilde de çöpe atıyoruz. Burası bizim kasamız tabi. Şuradan da bilgisayardan ne kadar paramız varsa alacağız ve satacağız. Tabi açtık ama biz bunun fiyatını girmemiz lazım. En fazla buna 7 verirsek alıyorlar. O yüzden ben buna 7 vereceğim. Hatta 7,5 deneyelim. Dur abi. Abimiz aldı. Evet, böyle yapmamız lazım. Ver abi. Üstün 0. Tamam. Ver abla. <clears throat> 7 lira 30 kuruş. Şöyle silersek 30 kuruş da girersek tamamdır. Ben şöyle bir çıkayım. Ben bunu tam şeyini ayarlamadım. Ben buna buçuk koyacağım aga. Aynen böyle. 7,5. Buçuğumuz da önemli ama. Yani ne kadar kazanırsak o kadar iyi. Oo, abimiz beğenmedi fiyatları. Ben o zaman bunun şeyini düşürürüm. Aynen 7.30'a indiririm. Ben biraz daha alırım sandım da. 29 lira 20 kuruş. Yani güzel bir oyun. Kötü bir yanı yoktur. Aa, beğenmedi. Ben bunu en iyisi 7 yapayım ya. Vallahi beğenmiyorlar. Ne yapalım? Ekmek parası kardeş. Abi al al. Yeni indirdim abi, indirim yaptım abi. Al abi al. 7 lira. Ver abi. Çık da git. Abi 7 lira. Kredi kartı istiyorsun. Tamam. 7 lira. Geçtim. Hadi görüşürüz. Şimdi biz 127 lira kazandık. <clears throat> Ne alalım şimdi?
Hangisini alalım? Un var. Ondan sonra yine şundan bir tane alalım aga. Ondan sonra yağ var. Oo, yağ alalım. Ondan sonra bir de ekmek alalım. Tamam. Aynen bunları al. Şuraya gelmesi lazım. Ha, bir tane geldi. Aç bunu. Neymiş bu? Tamam. Bunu buraya yerleştireyim. Tamam. Bunu buraya yerleştirdim. Şunu da at abi. Şu üstteki. Bu ne? Bu yağmış. Tamam. Ama biz fiyatlandırmıştık ya. Şimdi tekrar fiyatlandırma mı yapacağım? Yok he, tamam. Lan niye bıraktın? Tamam. Şöyle yapalım. Yerleştir. Buraya yetmedi. Tamam o zaman ben şunu şurada bırakayım. En iyisi. Alındığı sürece orada kalsın. Yani alındığında yenisini koyarız yerine. Bu da aynı şekilde rafa yetmedi. Bu da buraya kalsın. Şunları bir fiyatlandıralım. Gün bitti herhalde. Ben şunu 6 yapsam mı acaba? Almazlarsa düşeriz. 6 yapacağım ben bunu. Set price. Bunu da 6 yapayım. Aga şimdi çok mu veriyorum ya? Adamlar almazsa ne bok yiyeceğiz? Bunu da 5 yapayım. Şekerin kilosu 5 kağıt abi. Tamam. Geçtim 7. Onu beğenmedi. Tamam bu 6 olsun. 17. Geçtim abi. 23. Şekeri mi beğenmedi acaba? Bir dakika bir bakayım bir. Ne yapıyor? Ekmeğe beğenmedi. Tamam o zaman ekmeğe biraz düşürelim. 5 yapalım aga. Yap 5. Abi düşürdüm düşürdüm. Ne aldın abi? Tamam. Bunu aldın. Bunun fiyatı uygun abi. Ne yapalım? Bize gelen bu kadar yani. Maliyetine mi verelim abi sana? Tamam bunları da geçelim. 21 lira abi. Geç abi. Abi ekmeklerin fiyatını da düşürdüm ha. Haberiniz olsun.
Ekmeği almıyorlar mı acaba ya? Ekmeğin fiyatını da düşürdüm. Ablacığım ekmeğin fiyatını düşürdüm. Yağı aldı. Tamam. Yağa bir şey demiyorlar. Şimdi üst vereceğim. Tamam. Al ablacığım. Verdik. Ha bu arada şunları da yerleştirelim. Tamam. Bir dakika bekleyin abi. Bence beklemezler ya. Şimdi 2 dakikada hemen şöyle halledelim. Geldim abi 11 lira. Ablacığım üzgünmüş gibi bakıyorsun ya. Ne yapalım ablacığım ya? Biz de kazanıyoruz ekmek parası. 6 lira. Tamam. Şöyle şunları da yerleştirelim ki sıkıntı yapmasın kardeş. Şunu da at buraya. Ablacığım hemen geliyorum. Ablacığım geliyorum. Fiyatlarımız uygun. Karşıdaki market daha fazlasına satıyor abla. Burayı ayağınız alışsın diye veriyorum bu kadar. Teyzeciğim hoş geldiniz. Abicim zaten indirdim indireceğim kadar, ne yapayım sana? Bak alıyor millet alıyor. Ben sana ne yapayım, beleşe mi vereyim kardeşim? Abi biliyorsun yağın kilosu olmuş 250 kağıt. Şimdi bir şey yapmamız lazım. Bakalım 200 lira. Bence şundan bir tane daha alacağım ya. Tamam al şunu. Gelsin. O bir dakika sonra gelecekmiş. Bir dakika içinde zaten şunları tüketiriz diye düşünüyorum. Abicim ekmeğin fiyatı düştü. Ekmekten de alabilirsiniz. <clears throat> Abimiz 3 tane ekmek aldı. 40 lira verdi. Tamam. Şöyle 25 lira verirsek. Abicim ucuz ucuz Allah rızası için bakın. Gözünüzü seveyim ya. Yalvarayım mı almanız için? İndirdim zaten indireceğim kadar. Ronaldo abi. Abi nasıl almazsın sen? Neyi? Satılmayanları düşüreceğim ya. 3 lira vereceğim. Al abicim. 5. Lan ben bunu niye veriyorum reset? Lan sana var ya az kalsın sana beleş para veriyordum. Çakal seni. Şöyle yapalım 12. 2 lira vereceğim. Al abicim.
Tamam. Satılıyor abicim ya. Niye almıyorsunuz yani? Fakirler alamıyor işte. Benim gibi fakir oldukları için adamlar. Tamam. Şunu da alayım ya. Gelmiş şuraya. Şöyle alayım şunu. Şunu da şöyle yaparsam. Şöyle yan yana koyarsam. Ayarlayabilirsem. Lan ayarla artık. Tamam koy şöyle. Aynen. Abicim fiyatlarımız ucuz. Sen niye bu kadar bana para üstü veriyorsun? 5 liran yok mu oğlum? 3 lirayı neyine veriyorsun bana? 20. 7 lira abicim. Para üstün yoktur maalesef. Niye bekliyorsun abicim? Para üstün yoktur. Verdin gittin bu kadar. Ablacım yeni ürünler gelecek. Şu anlık bakmayınız böyle. 11. 12 lira abi. Tamam. Ondan sonra bir de un alayım. Şunlardan böyle alayım. Sıra sıra. Aynen. Yavaş yavaş gelir herhalde. 12 lira ablacığım. Abicim hoş geldiniz. 3 lira vereceğim üst. Aynen. Bu kadar yeter. Ne bereketli bir dükkanmışız ya. İşler kesat değil bu aralar. Şöyle diğer malları da alalım. Şunu da üste koyalım. Tamam. Unlarımız geldi. Şimdi ben bu unlara fiyat biçmedim. Şimdi ne yapacağız? Nasıl bir fiyat biçsek? Tamam. Şu una bir fiyat biçmem lazım. Oo çok iyi satılıyor ama. Şimdi aga ben bunu 5 lira 5,5 diyeceğim ya. Aynen 5,5 diyeyim. 3 vereceğim. Un da satılırsa tamam bunu biraz düşürelim o zaman. Hayvan gibi fiyat biçiyoruz lan biz de. Tamam ben bunu 5 vereyim. 5 yaptım. İndirdim fiyatı. Fiyatı indirdim. Abicim unun fiyatı düştü. Adamsın oha lan adam bayağı aldı. Al abi böyle. Ablacım sen çok iyi bir ablaya benziyorsun diyecektim de niye gittin abla? Düşürdüm zaten. Şunu da al. Aç abi şunu. Oo, çok iyi. Bir daha fiyat biçmemize gerek kalmıyor. At şunu kenara.
Şunu da aç. Lan atma lan. Ablacığım bekleyin, hemen geliyorum. Oo, ben bunlara fiyat biçmemişim. Şunu da şu kenara at. Abla bekliyor. 1 lira vereceğiz. 1 dolar daha doğrusu. 5. Tamam, şunları atalım. At şunu aga, at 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 çabuk at. Akşam oluyor. Yeni ürün lan, ben bu kadar mı ürün almıştım? Oo, hemen siparişi yapabiliyoruz da. Şuraya koy. Tamam, şuraya da koy. Ben şunu atayım. Tamamdır. O bey, hemen geliyorum. 6 lira 96 kuruş. O nasıl oldu lan? Ya bugünlük şey 157 lira kazanmışız. Abi sana bir şey vermeyeceğim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Şunun içinde vardır herhalde. Varmış. Şunu da at. Şunu al. Abicim yani fiyatlarımız uygun. Neden almıyorsun? Şunları da şöyle yapalım. Tamam. Bakın herkes alıyor yani. Ne alamıyorsun lan sen? Oğlum bak. Bak adam yok oldu lan. Oha. Adam yok olmayı bulmuş. Şunları alalım. 12 lira 98 kuruş. La ben öyle küsuratlı rakamlar koymuş muydum lan? 5 lira. Tamam, bunları da alalım. 5 lira 98 kuruş. Abicim, abicim diyorum. Ablacım yeni ürünler getirdim. Abicim yeni ürünler getirdim. Yok yok, fiyatı uygun uygun abi. Şekeri herkes alıyor. 22 lira. Sana bir şey vermeyeceğim abla. Abicim niye bir tane aldın ya? Karşıdaki market benden daha kat kat satıyor. 6 lira. Fiyatta bir değişiklik mi yapıyor acaba? 5 lira. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hoş geldiniz abicim. 7 lira. Al abi, sana üst vereceğim. O ablacım. Ablacım da var ya ekmeğinde ya. Abla siz de Abla iyi birine benzemiyor. Abla kolay gelsin abla. İyi geçirmişler. Geçirmişler derken? Bir şey yok abla ya. Neyse ablaya çaktırmayalım. Hoş geldiniz abicim. 19 lira. Aynen. Şekerimiz ucuz ablacım. Ablacım sizi her zaman görüyorum ya. Şöyle vereyim size. Abicim hoş geldiniz. Ama oyun bayağı sarıyor. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun ya. Dükkanı kapatıyorum ablacım. Dükkan kapanıyor. Dükkanı kapatıyorum, yeter bu kadar. Çok sattım. 12 lira 98 kuruş tuttu. 30 lira verdim bana. Şöyle verirsem 2 sent tamam. Neyi ben böyle küsuratlı koymuşum lan? Bakayım. Küsuratlı koyduğum bir şey yok ki. Böyleymiş.